Tapswap'e tıklamadan para kazanmanın yöntemini anlatacağım değerli arkadaşlar size. Ama videoyu mümkün oldukça atlatmadan izleyin. Anlatacağım bu yöntemle beraber sizler de çok güzel paralar kazanabileceksiniz. Tabii ki de birazcık kafayı kullanabilmeniz lazım. Onu kullanabiliyorsanız tabii ki de her yerde kazanırsınız ama burada daha kolay bir şekilde kazanabileceğinizi size söyleyebilirim. Tapswap, Hamster Kombat ve buna benzer Telegram uygulamaları tabii ki de listelenmek için borsalar arar. Ve bu borsaları da buldukları anda hemen kullanıcılar patır çatır bunlardan yararlanmak ister. Ama çoğu yatırımcı bu borsalarda hesap açmadığı için ve kullanıcı oluşturmadığı için, yani oranın kullanıcısı olmadığından dolayı bu tip olaylara geç kalırlar ve bildirimleri alamazlar. Şimdi ben de sizlere yapmanız gereken en güzel olaylardan bir tanesini anlatacağım arkadaşlar. Şu an arkamda görmüş olduğunuz üzere K C X borsasına giriyorsunuz. Aşağı tarafta yorumlar ve açıklamalar kısmında bir link var. Oradan tıklayıp girdiğinizde ekstra olarak da puanlar kazanabiliyorsunuz. Gireceksiniz, kayıt olacaksınız. Buradan hemen kimliğinizi doğrulayacaksınız, mail adresinizi doğrulayacaksınız ve telefon numaranızı doğrulayacaksınız. Size ortalama elli dolarlık bir vadeli işlem bonusu verecek arkadaşlar. Şimdi bu elli dolarlık vadeli işlem bonusunu hemen çekemiyorsunuz. Ama bunu nasıl kullanacaksınız ve Tapswap ve Hamster Kombat ve buna benzer Telegram uygulamalarından nasıl para kazanacaksınız, onu sizlere hemen detaylı bir şekilde anlatacağım. Tabii ki de öncesinde bizim birazcık da bir Bitcoin tarafına bakmamız lazım arkadaşlar. Bitcoin tarafı elli yedi bin dolar seviyelerinde çok güzel bir şekilde yukarı doğru ivmesini kazandı. elli bin dolar seviyelerinde eğer Telegram veya Twitter hesabımızı takip ediyorsanız oradan sizlere dedim ki burası çok güzel bir destek noktası. Buradan yönümüz altmış sekiz bin dolar seviyelerine kadar gidecekti. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin tarafı bu kadar çok güzel hareketlenmişken, bu kadar çok güzel yeşillenmeye başlamışken neler gelecek? Tabii ki de listelenmeler gelecek. İşte o yüzden sizlere diyorum ki borsalarda hemen hesabınızı hali hazırda tutun değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim Tapswap üzerinden nasıl para kazanabileceksiniz? Tapswap veya işte bu Hamster Kombat ve buna benzer projelerden nasıl para kazanabileceksiniz? Şimdi siz girdiniz K C X borsasına, üye oldunuz, kayıt oldunuz, bütün doğrulamanızı yaptınız, hesabınızda duruyor. İsterseniz ekstra olarak da görmüş olduğunuz üzere bakiyede tutabilirsiniz burada. Küçük veya büyük fark etmiyor. Ekstra para yatırırsanız da size ne oluyor? Tabii ki de ekstra gidiyor ki vadeli işlemlerde para veriyor. Yani havadan hop para geliyor. Toplamda yüz dolarlık bir para veriyor arkadaşlar. Bu parayı ne yapacaksınız? Vadeli işlemlerde tutacaksınız. Şimdi Tapswap listelendi diyelim. Hamster Kombat de listelendi diyelim. Hemen arkasından vadeli işlemlerde bunun ivmesini kazandığında duruma göre long veya short pozisyon açarak, ki genel olarak short pozisyonlar bu tip zamanlarda güzel paralar kazandırıyor. Vadeli işlemlerde hemen beş x'inizi zınk diye koyduğunuz zaman hop ne yaptınız? Aradan karınızı sıyırdınız ve hiç sizin olmayan yüz dolar paradan ne yaptınız? yüzde elliye yakın, elli dolara yakın bir para kazanmış oldunuz. Tabii ki vadeli işlemlerde mümkün oldukça sizler ne yapacaksınız değerli arkadaşlar? Çok fazla X açmayacaksınız. Çok fazla yüksek rakamlardan giriş yapmamaya çalışacaksınız. Altcoin tarafına da şöyle birazcık baktığımız kadarıyla da ufak ufak yeşillenmeler oldu. Bundan bir önceki videoda sizlere neler almanız gerektiğini söylemiştim. Söylediğim bir tanesinden yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Değerlendiren arkadaşları çok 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 tebrik ederim.
Şu an için söyleyebileceklerim size bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.